Herkese merhaba. Bugün sizden gelen soruları cevaplıyoruz. İlk sorumu alıyorum. Ağrıda fizyoterapinin rolü nedir? Yani fizyoterapinin birçok rolü vardır. Öncelikle ağrının anlaşılması, anlamlandırılması, mekanizmasının bulunması gibi şeyler bizim için önemli. Bu değerlendirilmelerin sonucunda zaten bir terapi programı oluşturmuş oluyoruz. Yani fizyoterapi önemli. Bir sonraki sorum. Günümüzdeki fizyoterapide en popüler tedavi yöntemleri nelerdir? En popüler. <laughs> Yani biz manuel terapiyi kullanıyoruz aslında. Bizim için popüler olan bu. <laughs> Bir soru daha istiyorum. Diz çevresi yapıların korunması için nelere dikkat edilmelidir? Birincisi zaten egzersiz yapmak. Kişinin bedenine uygun doğru yöntemlerle ve doğru kişiyle eşleşip, yani profesyonel bir yardım alarak yapılabilir. Dışında beslenme, yük yönetimi gibi şeyler de tabii ki önemli. Bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.